Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Elif Ba'da birinci ders yapacağız. O zaman hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Elif, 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 B, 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 T, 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 S, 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 Cim, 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 H, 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 Dal, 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 Sen, zel, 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 Ra, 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 zel, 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 Sin, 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 Şın, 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 Sat, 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 Dot, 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 Ta, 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 Za, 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 Ayın, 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 Gayn, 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 F, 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 Kaf, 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 K, K, Kef, Lam, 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 Mim, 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 Nun, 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 Vav, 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 H, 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 Lam elif, lam elif, lam elif, Ya, ya, ya. Evet arkadaşlar, bu dersimizden bu kadardı. Allah'a emanet, Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz. Bay bay.